Sevgili izleyicilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere estetik diş hekimliğindeki önemli problemlerden bir tanesi olan dişlerdeki renk bozuklukları hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bildiğimiz gibi hepimiz aynı diş rengine sahip değiliz. Kimimizin daha beyaz parlakken kimimiz daha sarı, gri, kahverengi olabilmekte. Peki bunun nedeni ne? Öncelikle anne babamızdan getirmiş olduğumuz genetik özellikler diş renklerimizin tonlarını belirlemekte. Yine ailesel geçişi olan bir takım sistemik hastalıklarda da dişlerimizin renk tonlarında sararmalar veya bant şeklinde lekelenmeler görülebilmekte. Bu iki durumda da önleme konusunda veya önceden tahmin etme konusunda pek fazlaca yapabileceğimiz bir şey yok. Ancak bunları daha sonradan bir takım tedavi yöntemleriyle tedavi edebiliyoruz. Ayrıca dişlerin gelişimi anne karnında başladığı için annenin hamilelik döneminde bir takım şeylere dikkat etmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi diyeti. Özellikle kalsiyumdan zengin iyi bir diyetle beslenmesi gerekiyor. Yine içtiği su içerisindeki flor miktarının belli bir düzeyin üzerine çıkmaması gerekiyor. Çünkü bu durumlarda diş yüzeylerinde bir takım lekelenmeler, sararmalar oluşabiliyor. Aynı şekilde annenin geçirdiği ateşli hastalıklar veya kullandığı antibiyotikler veya başka ilaçlar da bebeğin dişlerinin renginin daha sarı veya lekeli olmasına sebep olabiliyor. Aynı şekilde diş gelişimleri de doğumdan sonra da devam ediyor. Çocuğumuz on iki yaşına gelene kadar dişlerde gelişim devam ettiği için bu dönemde de yine çocuğun, bebeğin iyi beslenmesi, kalsiyumdan zengin diyetle beslenmesi, bir takım ateşli hastalıklardan, ilaçlardan uzak durması gerekiyor. Bunun dışında özellikle ağız hijyeninin iyi olmadığı durumlarda, yani ağız bakımının kötü olduğu durumlarda diş yüzeylerine çürük etkeni olduğunda bildiğimiz bakteri plağı birikebiliyor. Bu bakteri plağı ağız içerisindeki bir takım boyayıcı mikroorganizmalarla, boyayıcı besinlerle birleştiğinde diş yüzeylerinde istenmeyen kötü, kahverengi, sarı renklenmeler gözlenebiliyor. Aynı şekilde yediğimiz, içtiğimiz gıdalarda, örneğin bu doğum günlerindeki o güzelim rengarenk gıda boyalı pastalar bile dişlerimizde geçici de olsa renklenmelere sebep olabiliyor. Yine mevsimine göre tükettiğimiz vişne, karadut gibi besinlerde aynı şekilde ağız hijyenimizde iyi olmadığında, bakteri plağıyla da birleştiğinde diş yüzeylerinde hiç istemediğimiz renklere sebep olabiliyor. Bunların dışında yine özellikle diş hekimleri olarak bizlerin önerdiği klorheksidin içeren gargaraların belli kullanım süreleri vardır. Bu kullanım sürelerinin üzerine çıkıldığında, iki haftadan fazla kullanıldığında diş yüzeylerinde istenmeyen renklenmelere sebep olur. Yine demir eksikliklerinde kullanılan sıvı şekilde olan demir ilaçları da dişlerde boyanmalara sebep olan diğer bir etkendir. Bunun dışında yine yaş almamıza bağlı olarak diş yüzeylerinde bulunan mine dediğimiz o beyaz tabakanın zaman içerisinde aşınması ve incelmesi sonucunda da alttaki sarı renkli olan tabakanın rengi dışarıya yansıyabilmekte. Tabii bu fizyolojik bir olay. Bunun tedavisi için de yapılabilecek bir takım yöntemlerimiz bulunmakta. Bu arada yine aşırı çay ve kahve tüketimi ve tütün ve tütün ürünlerinin aşırı tüketimleri ağız hijyeninin de kötü olmasıyla bir araya geldiğinde diş yüzeylerinde istenmeyen renk bozukluklarına sebep olabilmekte. Bunların haricinde yine travmalar diş renklerinin bozulmasında çok büyük önem taşıyor. Birkaç dişi ilgilendiren çarpma, vurma, düşme gibi durumlarda dişlerimiz canlılığını yitirdiği anda diş içerisinde olan kanamalar bu tür renklenmelere sebep olabiliyor. Aynı durum yine kanal tedavisi görmüş dişlerinde bir süre sonra kararmasıyla dişlerin renginde bozukluklarla karşımıza çıkabiliyor. İşte tüm bu ve bu gibi nedenlerle dişlerimizde renk bozuklukları görülebilmekte. Bunların haricinde biliyorsunuz iletişim çok önemli. İletişim sırasında kişiler ilk önce karşıdakilerin gözlerine, sonra da ağız bölgesine bakıyorlar. Yine meslekleri gereği medya önünde olan, işte öğretmen olan, biz gibi diş hekimi olan, hastalarına örnek olma durumunda olan kişiler de bir takım durumlarda dişlerinin renginden memnun olmayıp beyazlatma işlemi isteyebiliyorlar. Şimdi bu tartışmalı bir konu olmakla birlikte belli bir dereceye kadar bu tür kişilerin isteklerini geri çevirmiyoruz. Özellikle ergenlik döneminde olan ve vücutlarının belli bölgelerinde takıntıları bulunan kişilerde bu tür durumlar çok fazlaca görülebilmekte. Yıllar içerisinde o kadar çok hastam oldu ki e, bu dişlerinin renginden memnun olmaması nedeniyle ağzını kapatarak konuşan, kapatarak gülümseyen, dudaklarını hiçbir şekilde dişlerini göstermeyecek şekilde bir takım pozisyonlar vermeye çalışan çok hastam oldu. Hatta bazıları ise psikolojik bir takım sorunlar yaşamaya başlamıştı. Bu nedenle bu tür durumlarda da yine biz dişlerin renk tonlarını açarak o kişileri rahatlatma, kendine güvenlerini kazanabilme adına bu tedavileri uygulayabiliyoruz.
Evet, bugünkü konumuzda dişlerde neden renk bozuklukları olur? Bunlarla ilgili bir takım bilgiler vermek isterim. Umarım size yararlı olmuştur. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Güzel bir gülümseme yüzünüzden hiç eksik olmasın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.